Evet, ısıl denge nedir arkadaşlar? Isıl denge, ısı alışverişinde bulunan iki maddenin sıcaklıklarının eşit olma durumudur arkadaşlar. Isıl denge, ısı alışverişinde bulunan iki maddenin sıcaklıklarının eşit olma durumudur. Şimdi iki madde düşünüyoruz. Bunların birbirlerine sıcaklıklarının eşit olması için birbirlerine ısı vermeleri gerekiyor ya. Birinin sıcaklığı diğerinin sıcaklığından büyük olmak zorunda değil mi? Eğer sıcaklıkları eşit olsaydı bunlar zaten ısıl dengede olmuş olurdu. Birinin sıcaklığı büyük olmalı ki diğerininki az olmalı ki bunlar birbirine ısı versinler ve sıcaklıkları eşit olsun. Isıl dengeye ulaşsınlar. Sıcaklıkları farklı iki cisim birbirine dokundurulduğunda denge sıcaklığı cisimlerin sıcaklığı arasında bir değer alır. Bu ne demek? Şu demek arkadaşlar. İki tane madde düşünüyoruz, cisim düşünüyoruz. Birinin sıcaklığı atıyorum 70 derece, birinin sıcaklığı atıyorum 30 derece. İkisinin ısıl denge sıcaklığı arkadaşlar 70 ila 30 derece arasındadır. Yani 70'ten büyük veya 30'dan küçük olamaz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. İki tane cisim düşünüyoruz. Cismin birinin sıcaklığı diğerininkinden büyük çünkü sıcaklıkları farklı diyor. Atıyorum birisi 70 derece, birisi 30 derece. Isıl denge sağlandığında yani cisimler birbirlerine dokundurulduğunda arkadaşlar sıcaklıkları 70 ila 30 derece arasında olmak zorunda. Isıl denge sıcaklığı, tekrar ediyorum, 70 ila 30 derece arasında olmak zorunda. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Isı alışverişi sıcaklığı büyük olan maddeden küçük olan maddeye doğrudur. Bunu zaten biliyoruz. Hangisi?
Kablo seninki sesini kıs la. Senin sesin buraya geliyor.
Arkadaşlar mikrofonlarımızı kapatıyoruz.
Hocanın kulaklığında.
Mikrofonlarımızı kapatıyoruz. Herkes kapatıyor şu an.
Hocanın sesi var ya.
Sadece soru sormak için.
Hocanın sesi var ya.
Beytullah, mikrofonumuzu kapatıyoruz. Sadece soru sormak için mikrofonumuzu açalım arkadaşlar. Isı alışverişi sıcaklığı büyük olan maddeden küçük olan maddeye doğrudur demiştim. Yani 70 derece olan madde 30 derece olan maddeye ne verecektir? Isı verecektir. Bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi bakıyorsunuz yukarıdaki şuna. Şuna bakıyoruz arkadaşlar. Ne demiş? Isı buradan buraya geçiyormuş. T1'in sıcaklığı T2'den büyükmüş. Isıl denge bu ikisi arasındaymış. Demek ki bunun sıcaklığı, X'in sıcaklığı, Y'nin sıcaklığından büyükmüş. Ama arkadaşlar sakın şu şekilde düşünmeyin. X büyük, hacimce büyük. Y de hacimce küçük olduğu için bunun sıcaklığı bundan daha fazla diye bir cümle kurmayalım. Çünkü uyarımız ne diyor? Okuyalım. Cisimlerin öz ısısı, ısı sahası, kütlesi, iç enerjisi, ısı alışverişinin olup olmayacağını ya da maddeden diğerine olacağını belirlemek için kullanılmaz. Yani bu ne demek arkadaşlar? Isıl denge maddenin kütlesinden bağımsızdır arkadaşlar. Yani kütleye bakıp da işte şunun kütlesi daha büyükmüş, o zaman bu buna ısı vermiştir diye bir cümle kullanmamız yanlış olur. Hemen aşağıdakine bakıyorum. Şuna bakıyorum. Normalde eğer kütleden bağımsız olmasaydı, kütleye bağlı olsaydı M hepsinden büyük olacaktı. Sonra K olacaktı, sonra L olacaktı. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Isıl denge kütleden bağımsız. Bunların hepsi belli bir süre sonra ısıl dengeye ulaşmış. Diyor ki K cismi M cismiyle ısıl dengededir. K cismi L cismiyle, L cismi M cismiyle ısıl dengede, K da M cismiyle. Bu ne demek? Yani şu ikisi arasındaki ısıl denge, şu ikisi arasındaki ısıl dengeye ve şu ikisi arasındaki ısıl dengeye eşittir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yalıtılmış ortamda bir maddenin aldığı ısı diğer maddenin verdiği ısıya eşittir. Q'yu biz ısı olarak söylemiştik arkadaşlar. Alınan ısı verilen ısıya eşittir. Isı alışverişi arkadaşlar nasıl alınan verilene eşit, o şekilde düşünmek gerekirse arkadaşlar. 70 derecelik bir cismi düşünün. Bir de 30 derecelik bir cismi düşünün arkadaşlar. 70 derece olan, sıcaklığı 70 derece olan madde, 30 derece olan maddeye verdiği ısı 30 derecenin de 70 dereceden aldığı ısıya eşit olmak zorunda arkadaşlar. Isı sığası eşit iki sıvı karıştırıldığında denge sıcaklığı ilk sıcaklıklarının aritmetik ortalamasıdır. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. İki sıvı birbiriyle karıştırıldığında bunu sınıfta söylemiştim. Ne olması gerekiyordu? İkisinin sıcaklığını toplayıp ikiye bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fakat burada arkadaşlar altını çizmemiz gereken bir durum var. Şu şekilde altını çizelim. Isı sığası eşit diyor. Isı sığası eşit. Eğer şu durumu kullanacaksam, şu formülü kullanacaksam mutlaka ısı sığalarının eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Alperen, lütfen mikrofonu kapatır mısın? Isı sığası eşit olduğunda sadece bu formül kullanılıyor dedik. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, ısı sığası eşit değilse denge sıcaklığı, yani T denge dediğimiz şey ısı sığası büyük olana daha yakındır. Arkadaşlar ekranı çizmiyoruz. Lütfen ekranı silelim. Kim yaptıysa silsin. Bekliyorum.
Evet. Ne dedim? Isı sahası eşit değilse, yani denge sıcaklığı, T denge dediğim şey kullanılmıyor değil mi? Isı sahası eşit değilse. Ne kullanacağım o zaman? Isı sahası büyük olana daha yakındır. Net bir cevap söyleyemiyorum ama şunu diyorum. Isı sahasına yakın olması gerekiyor çıkan sonucun T dengenin. Bakıyoruz şimdi örnek 1'e. Şu iki maddeye bakın. İki sıvıya K ve L. K 10 derece, L 60 derece sıcaklığında su bulunduruyor. K ve L kaplarında sular yeterince büyük bir kapta homojen olarak karıştırıldığında karışımın denge sıcaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar size şöyle bir çizgi çizeceğim. Şimdi şu S taban alanı S, bununki de S. Ama bu cisim yukarı doğru ne yapmış? Bu cisim yukarı doğru genişlemiş arkadaşlar. Yani şu kaba göre bu kap biraz daha geniş, şuraları fazla. O zaman bunun ısı kapasitesi daha fazladır arkadaşlar. Isı sahası nedir? Isı kapasitesidir. O yüzden benim denge sıcaklığım L cisminin sıcaklığına daha yakın olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. K cismininki 10 dereceydi. L cismininki 60 derece. İkisinin arasında olmak zorunda demiştim denge sıcaklığı. Hangisine daha yakın olmak zorunda? 60'a daha yakın olmak zorunda. Neden? Çünkü L kabının ısı sahası, ısı kapasitesi daha fazla. O yüzden cevap E'dir arkadaşlar. İşaretleyelim. Ama şöyle sorsaydı, deseydi ki bunların ısı sahaları eşit deseydi. Ne yapacaktık arkadaşlar? Isı sahaları eşit deseydi T1 artı T2 bölü 2 yapacaktık arkadaşlar. T1 ne? 10 derece. T2 60 derece topluyorsunuz. 70, 2'ye bölüyoruz 35. Eğer deseydi ki, tekrar ediyorum arkadaşlar, ısı sahaları eşittir bu iki sıvının deseydi o zaman ne olacaktı? Cevap 35 olacaktı. Ama öyle bir cümle kurmadığı için ne diyoruz? Isı sahası büyük olanınkine daha yakın. O yüzden 40 derecedir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çıkmış soruya bakıyoruz arkadaşlar. Isı ve sıcaklık ile ilgili yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlikle dediğine dikkat edelim. Şu ekranı yazmıyoruz arkadaşlar. Beni tekrar ettirmeyin. Birinci öncüle bakıyoruz. Kesinlikle kısmının altını çiziyoruz. Tamam mı? Kesinlikle diyor. Bir maddeye ısı verildiğinde sıcaklığı artar. Şimdi bunu hepinizin atlaması gerekiyor. Evet doğru, evet doğru diye ama yanlış arkadaşlar. Çünkü bir maddeye ısı verildiğinde güzel sıcaklığı artar, problem yok. Ama bu cisim ısı verildiğinde hal değiştiriyorsa burada bir düşünmek gerekiyor. Ne demiştim? Size bir not yazdırmıştım. Cisimler hal değiştirirken sıcaklıkları değişmez demiştim. Yani bir maddeye ısı verildiğinde kesinlikle diye bir şey varsa soru kökünde bunu yanlış diyeceğiz.
Mutlaka artmaz. Belki hal değiştiriyordur. O zaman sıcaklığı artmaz, değişmez. İkinciye bakıyoruz arkadaşlar. 40 derece sıcaklıktaki bir maddenin, sorunuz mu var?
Hocam birinci maddede hani kesinlikle demesi doğru muydu?
Kesinlikle demeseydi evet. Yani olabilir deseydi, şöyle olsa yargılarından hangileri doğru olabilir diye bir soru olsaydı evet birinciyi doğru olarak alabilirdik. Ama kesinlikle dediği için hal değiştirirken istisnai bir durum. Hal değiştirirken sıcaklığı değişmediği için hal değiştirirken de ısı alıyor bu madde. O yüzden bunu kesinlikle sorusuna almıyoruz. İkinci öncüle bakıyorum.
Tamam hocam.
40 derecedeki sıcaklıktaki bir maddenin sıcaklığı 20 derecedeki bir maddenin sıcaklığının iki katıdır. Arkadaşlar bizim kullandığımız Celsius birimi uluslararası olmuyor. Uluslararası birimimiz Kelvin'dir. O yüzden bizim ikinci şıkkı almamız mümkün değildir. Yani iki katı gibi görünse de senin sıcaklık birimin Celsius. O yüzden iki katı olmayabilir. Bunları Kelvin'e çevirdiğimiz zaman iki katı olmayacaktır. Siz bunu kafanızda şu şekilde kodlayın. Sıcaklıklar birbirinin sayısal olarak iki katı olsa dahi veya yarısı olsa dahi sıcaklık şey olarak ne olarak diyelim maddesel olarak ikisinin birbirinin iki katı veya birbirinin yarısı olamıyorlar arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bizim Celsius kullandığımız birim sıcaklık birimi uluslararası olmadığı için, Kelvin olmadığı için bu cümleyi de yanlış diyoruz. Soğuk bir günde dışarıda bir süre beklemiş ve ısıl dengeye ulaşmış olan masanın tahta ve demir kısımlarının sıcaklıkları aynıdır. Evet arkadaşlar, ısıl dengeye ulaşmışsa ikisinin de sıcaklıkları aynıdır. Yani cevap kesinlikle doğru diyor C şıkkı. Devam ediyorum. Örneğe bakıyoruz arkadaşlar. Ben size ne dedim? Dedim ki ısıl denge kütleden bağımsızdır. Yani bunların hepsi birbirinin işte şu daha büyükmüş kütlesi, o zaman kesinlikle bu buna veriyormuş diye bir cümle kurmamız yanlış olur. Neden? Çünkü şuralara bakıyoruz sıcaklıklarına. Şununki T iken bununki 2T. O zaman bunun sıcaklığı daha fazla. Buradaki sıcaklık farkı şu şekilde, yani ısı alışverişi bu yöne doğru olacaktır. Şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Burada sıcaklıklar 2T, 2T. 2T'ye 2T. Bakıyorum 2Q ısısı, bunun ısısı da Q. Bunun sıcaklıkları eşitse arkadaşlar birbirine ısı verebilir mi? Sıcaklıkları eşitse birbirine ısı verebilir mi arkadaşlar?
Hayır, veremez bence.
Veremez değil mi? Çünkü bunların sıcaklıkları eşit arkadaşlar. Geçiyorum. Bunu yanlış diyelim. Şuna bakıyoruz arkadaşlar. T'ye 2T. Kim kime vermiş olacak? Buradan da şu tarafa doğru olacak. O yüzden burada ısı alışverişi olmuştur. Burada da ısı alışverişi olmuştur. Cevabımız 1 ve 3. Devam ediyoruz.
Çıkmış soru 2. Bakıyoruz şimdi. Tamamen yalıtılmış bir ortamda yalnızca iki tane katı cisim bulunmaktadır. Kütleleri, ilk sıcaklıkları ve yapıldıkları maddeler birbirinden farklı olan bu iki cisim birbirine temas ettiriliyor. Bu cisimlerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye bir sorumuz var. Hangileri doğrudur? Birinci öncüle bakıyoruz arkadaşlar. Isı sıcaklığı yüksek olan cisimden düşük olan cisme doğru aktarılır. Doğru mu sizce bu?
Bence doğru hocam.
Evet, doğru. Çünkü nedir? Sıcaklığı yüksek olandan düşük olana doğrudur ısı alışverişi.
<laughs>
İkinciye bakıyoruz. Isıl denge durumu. İki cismin sıcaklığı birbirine eşit olur. Isıl denge durumunda sıcaklıklar eşitleniyordu değil mi?
Evet, daha yeni soruda da var.
Evet. Bu da doğru o zaman.
Evet.
Üçe bakıyoruz. Yeterince aynı ortamda kaldıklarında denge sıcaklığı büyük kütleli cismin ilk sıcaklığına daha yakın olur diyor. Arkadaşlar ısı alışverişi ne dedim? Kütleden bağımsızdır. Kütle lafı geçiyorsa bu öncül yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2.
Yan 1 ve 2.
Devam ediyoruz. Evet, bakıyoruz şimdi. Şekildeki X, Y, Z kaplarının yarı yüksekliğine kadar K sıvısı, kalan boş kısmına da L sıvısıyla dolduruyorlarmış arkadaşlar. Ve diyor ki K'nın sıcaklığı, şurada diyor ki K'nın sıcaklığı L'nin sıcaklığından daha büyüktür. K'nın sıcaklığı L'nin sıcaklığından daha büyüktür. O zaman denge sıcaklıkları TX, TY, TZ arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi burada ne yapmamız gerekiyor bizim? Öncelikle ısı sığası yüksek olanın hangisi olduğunu bulmamız gerekiyor. Isı sığası nedir arkadaşlar? Bir maddenin tamamının sıcaklığını bir derece değiştirmek için verilmesi gereken veya alınması gereken ısı miktarıydı. Buna bu şekilde baktığımız zaman şimdi hangisi şu daha fazla kapasitesi var gibi. Şöyle göstereyim ben size, çizeyim. Arkadaşlar renkli bir şeyle. Şu şekilde düşünürsek normalde hepsi şu aralıkta. Şu mesela şuna eşit değil mi? Şu şekilde de şunu çizersem. Evet. Bu şekilde. Bakıyoruz şimdi. Hangisinin ısı sığası daha fazla gibi görünüyor? Bence şu. Şunun ısı sığası daha fazla gibi görünüyor değil mi? O yüzden arkadaşlar biz Z'yi yazalım mı? Şu şekilde yazabilirsem inşallah. TZ hepsinden büyük olarak alacağız arkadaşlar. Sonra bakıyorum. Şurası mı büyük, şurası mı diye bakıyorum arkadaşlar. Hangisi büyük? Ben şunu yanlış çizmişim sanki.
X.
Bir silgi alayım.
Şu şekilde çizmemiz gerekiyordu sanki. Şöyle. Değil mi? Bu daha az olmuş oluyor şundan. O şekilde olduğu zaman da hemen yazayım diğer kalemle. Şununla mı yazıyorduk? Evet. TY sonra da TX. Cevabımız nerede var? E şıkkında var. Tamam mıyız? Devam ediyorum. Şu tahtayı, tahta diyorum. <laughs> Ekranı yazmıyoruz arkadaşlar. Lütfen silelim. Çünkü siz oraya yazdığınız zaman diğer ekranı da geçiyor. O yüzden siliniz. Örneğe bakıyoruz arkadaşlar. Örnekte diyor ki ısıca yalıtılmış bir ortamda K ve L cisimleri birbirine dokunduruluyor. Arkadaşlar buna göre sıcaklık zaman grafiği hangisi gibi olabilir? Bunda fiziksel hallerini bilmediğim için, yani bu üç diyorum, iki cismin fiziksel hallerini bilmediğim için buradaki arkadaşlar grafiklerin hepsini de çizebilirim. Hepsi de olabilir. Bu biraz kolay olmuş. Devam edelim. Isı iletim yolları. Arkadaşlar biz bunları işlemiştik. Biliyorsunuz üçe ayrılıyordu ısı iletim yolları. Neydi? İletim yoluyla, konveksiyon yoluyla ve diğeri neydi? Hatırlayan var mı? İletim yolu, konveksiyon yolu. Diğeri neydi? Işıma yolu. Işıma yolu değil mi? Diğeri de ışıma yoluydu arkadaşlar. İletim yolunu sadece katılar kullanıyordu. İletim yolunun açıklaması ne? Şöyle düşünelim. Bir maddenin sıcaklığı arttığı zaman, yani ısı aldığı zaman iç enerjisi dediğim, yani hareket enerjisi, titreşim enerjisi dediğim kinetik enerjisi artacaktır ve moleküller birbirine çarpacaktır arkadaşlar. Aşağıdan ısı alan bir molekül yukarıdakine çarpar, o ona çarpar, o buna çarpar derken derken şu şekilde bir iletim söz konusu oluyordu arkadaşlar. Demiştim ki neden sadece katılarda var? Çünkü arkadaşlar katıların molekülleri birbirine daha yakındır. İletim yolunu daha iyi kullanırlar. Devam edelim. Diğer iletim yoluna bakalım. Bunları işlemiştik. Konveksiyon yolu. Konveksiyonda neydi arkadaşlar? Diğer adı taşımaydı. Maddeler katı değil de bu sefer de sıvı ve gaz olan maddeler konveksiyon yolunu kullanıyordu. Nedir? Isı alan sıvı ve gaz maddeler genleşiyordu. Genleşen hava yükseliyordu. Hava olarak yani gaz olarak düşünürsek yukarıdakiler tekrar aşağı geliyordu. Nasıl bir çizim yapmıştık? Hemen şöyle gösterelim. Aşağıdan sen buna bir ısı verdiğini düşün. Buradaki hava ısındığı zaman ne olacaktır? Yükselecektir. Yukarıdakiyle yer değiştirecektir. Bu şekilde olan Bir taşıma dediğim şey gerçekleşecek ve konveksiyon olacaktır. Devam ediyoruz. Işıma yolu da arkadaşlar illa maddesel ortam gerekmiyordu biliyorsunuz. Dünyamıza gelen güneş ışınları nasıl dünyamızı ısıtıyor diye soru sorduğumuz zaman ışıma yoluyla olduğunu söylemiştik. Neden? Çünkü güneşin ışınları elektromanyetik dalgalarda arkadaşlar, elektromanyetik dalgalarda neydi? Maddesel ortam gerektirmiyordu yayılmalar için. Yani boşlukta da yayılabiliyorlar arkadaşlar. Zamanımız doldu. Şurada 3 tanesinin de örneğini görüyoruz arkadaşlar. Bunu da verip kapatalım. Konveksiyon yolu dediğim gibi ısınan hava yükselir. Yukarıdaki tekrar aşağı iner. Bu şekilde bir taşıma söz konusu. İletim yolu ısınan uç bölge hemen diğerini derken buraya kadar ısıtabiliyor arkadaşlar. Işıma yolu da bu şekilde de düşünebilirsin. Boşluk olarak da düşünebilirsin. İki şekilde de olur. Arkadaşlar soracağınız bir şey var mı? Lütfen şu ekranı yazmayalım. Bekir. Ekranı yazmıyoruz oğlum, tamam? Çünkü ben sizi görüyorum. Kimin yaptığını tahmin edebiliyorum. Tamam. Görüşmek üzere. İyi dersler diliyorum. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun hocam.
Görüşürüz hocam.
Haydi.